Teknik Kariyer kanalında benim de çok merak ettiğim ve birçok kullanıcının aracında kullandığı porçözün araca zararı var mı yok mu hem görmek istedim hem de size bunu göstermek adına bir video hazırladım. Şimdi burada bir litre sıcak suyum var. Bir litre hatta biraz daha fazla. İşte porçözüm var ve araç contaları var. Bu araç contalarının mesela işte şöyle klinger conta dediğimiz kağıt conta, ortası metal. Ee, yine kağıt conta şu şekilde. Araçlarda bulunan tapalar, lastik tapa contaları şu şekilde. Bunları da şöyle göstereyim. O-ringimiz kalın bir O-ring ve şurada da şöyle ince bir O-ringimiz mevcut. Bu contaların yanında şöyle araçlarda bulunan işte benzin hortumu, su hortumu gibi çeşitli farklı markalarda hortumlarım var. Bunlar sıfır hortumlar. Şunlardan şöyle kesip kesip içerisine atacağım. Ee, yaklaşık bir saat duracak. Bir saat durduktan sonra bunların kırılmalarına, e, yüzey kalitesine dair his, kendi hissiyatlarımı bahsed-, hissiyatlarımdan bahsedeceğim. Hepsi sıfır bunların. E, işte contalarımızı çekip kopartmaya çalışacağız. Bakalım bu porçöz gerçekten araca zarar veriyor mu? Birlikte bu deneyi gerçekleştirelim. Deneye başlamadan önce tüm parçalarımı içerisine dolduruyorum. Suyun üstüne üstüme sıçramaması adına gözlüğümü takıyorum. Daha sonrasında da e, bunun üzerinde tabii değişik oranlar verilmiş. Tabii içeriğinde zaten bunun porçözün e, içeriğini okursanız kireç sökücü. Bizim araçlarımızda radyatördeki e, kireçleri vesaire çözmek için kullanılıyor. Gerçekten de çözüyor mu? Çözüyor. Evet. E, kullananlar falan memnunlar. Ben kullanmadım hiç ama e, amacı zaten o. Ama tabii çözerken işte bu tarz contalara zarar verirse, hortumu çatlatırsa vesaire bu sefer daha büyük zarar açacak. Bunu bu şekilde bir bardağa döküyorum. Evet, üzerine de yaklaşık bir litre su döküyorum. Sıcak su bu arada. Evet. Suyumuzu döktük. Saatime baktığım zaman şöyle on altı kırk beş diyelim biz buna. on altı kırk beş, on yedi kırk beşte deneyimi sonlandıracağım. Süzeceğim, yıkayacağım bunları ve tekrar beraber kırılmalarına bakacağız. Bakalım gerçekten bir sıkıntısı var mı yok mu? Hep birlikte göreceğiz. on altı kırk beşte deneye başlatmıştık. Yaklaşık bir buçuk saat bunu, hani bir saat demiştim ama bir buçuk saat beklettim. Ee, rengi böyle biraz sarıya çaldı. Böyle kahverengi bir rengi oluştu. Bu şekilde ufaktan bir renk değişmesi oldu. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, suyumuz da musluk suyuydu. Şimdi ben bunu durulayacağım güzelce. Beraber bir testini yapalım. Bakalım ne olacak. Evet, şimdi sırayla bakalım. Ee, hortumlarımız burada. Şöyle yıkadım güzelce hepsini. Ee, yani kesmesini de yapmıştım bunun. Şöyle yok, eski kesilmesiyle yeni kesilmesi arasında bir fark yok. Şöyle baktığımız zaman ee, tabii ki bunu mikroskop düzeyinde inceleyemeyeceğiz. Ama herhangi bir şey yok. Bunu geçelim. Buradaki hortumumuza bakalım. Bu hortumumuz zaten esnekti. Yine kesilmesinde de herhangi bir problem görmüyorum. Bu da bizim su hortumumuz. Şöyle büktüğümüz zaman yırtılma mırtılma herhangi bir öyle bir, e, bir şey yok. Yüzeyde böyle bir pürüzsüzlük de yok. Evet. Evet, bakın çekiyorum, kopmuyor. Evet, şöyle bir O-ringimiz vardı. Bu O-ringimize şöyle bir bakalım. Ee, bu O-ringi şöyle çektiğim zaman esniyordu. Evet, yine esniyor. Şu şekilde herhangi bir sorun var mı ona bakalım. Gözle görülür herhangi bir şey yok. Yani çekmeme rağmen kopmuyor. Ee, şurada eski bir, yine eski diyorum, e, küçük bir O-ringimiz var. Evet. Bu koptu. Yani diğeri de bu şekilde hemen hemen kopuyordu zaten. Şöyle yaptığımız zaman. Yani öyle çok fazla bir yıpranma, de, e, korozyon tarzı bir şey göremedim. Şu şekilde. Bu da lastik tapa. Bunda da öyle bir yüzeyinde parçalama falan hiçbir şey yok. Evet, özellikle şu kağıt contalara merak ediyordum. Bunlar tabi ıslandı. Şöyle yırtılması. Kuruyken bunlar biraz daha zor yırtılıyor ama ıslattığın zaman zaten normalde de çabuk yırtılıyor. Ama öyle direkt contanın yüzeyinde bir değişim, renk değişimi, herhangi bir şey göremedim. Bu şekilde zaten bunlar kopan şeyler. Şuradaki contamıza bakalım. Evet, buradaki contamızda, evet, klinger contada evet, çabuk kırılma oldu. Normalde bu conta bu kadar böyle şey yapmazdı. Ama tabii bu contanın yapısıyla alakalı bir şey yani. E, kauçuk contalara zarar vermedi. Ancak bu su, yani bu parçamız, şöyle bakın şuraları ayrıldı. Şuraları ayrıldı. Şurada zarar verebilir. Yani şöyle contaların olduğu, bu şekilde contaların olduğu silindir kapak contaları e, zarar görebilir. Bakın kıtır kıtır şey yapıyor. Bunlar şeydi yani önceden e, daha esnekti. Çünkü ben bu motosiklet contası mesela, ben bunu sürekli kullanıyorum. Şöyle büktüğünüz zaman böyle bakın şurası parçalanmaz. Gördünüz mü? Burası açıldı mesela. Telin olduğu kısım açılıyor. Yani şuradaki metal kısım açılıyor.
Tırnağımla birazcık daha sokup açtım. Yani evet, kağıt contada, klinger conta da diyorlar buna. Klinger conta da diyorlar. Hani silindir kapak contalarında e, sonuçta su temas ettiği için bu contaların bir ke- kenarına buradan motora zarar verme ihtimali var. E, şöyle bu yaptığımız sesi de bu çıkıyor. Ama lastik contalarda ve hortumlarda herhangi bir şey göremedim. E, tabii ki bu da illa olmayacak anlamına da gelmez. Ben aracımda hala da kullanmam, onu söyleyeyim. Özel bunun için kireç çözücü ilaçlar var. Araçlar için yapılmış kireç, e, radyatör temizleyici vesaire. Onları kullanabilirsiniz. E, ama burada da gördüğünüz gibi bakın contayı birazcık daha e, şey yaptı. Yani daha hassas, daha kırılgan bir hale getirdi. Ve metal kısımlarının ayrılmasına sebebiyet verdi. Yani e, şöyle baktığımız zaman açılma vardı. Bu şekilde yani ben bunu size göstermek istedim. E, araçlarınızda kullanırken iyice düşünün, ona göre karar verin. Kullanıp hiçbir şekilde e, arıza oluşturmayan insanlar da olabilir. Kullanıp çok memnun olanlar olabilir. Kullanıp motoru eline alan insanlar da olabilir. Yani bu e, tamamen motorun o anki sağlık durumu ile ilgili bir şey. E, yeni bir motora koyarsınız bunu, hiçbir şey olmayabilir, yani sorun oluşturmayabilir. Ama eski bir motorda hassas bir yapısı olduğu için e, motorda daha büyük bir arızalara sebebiyet verebilir. E, dolayısıyla bizler de, ben de size bunu gösterebilmek adına böyle bir video hazırladım. Ee, umarım yol gösterici olmuştur. Sizler de kendi aracınızda yaşadığınız porçözle ilgili anılarınız varsa yorum kısmına yazarak başka insanların da bilgilenmesini sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.